Adana'nın merkez Yüreğir ilçesi Güneşli Mahallesi'nde oturan otomotiv mühendisi Yunus Müjde, iki bin on üç yılında sıfır kilometre Hyundai marka bir otomobil satın aldı. İddiaya göre, Müjde'nin otomobili iki bin on altı yılında elektrik aksamından çıkan bir yangın sonrası kullanılamaz hale geldi. Müjde kaskodan parasını aldıktan sonra bu sefer de aynı marka iki bin on altı model sıfır kilometre bir otomobil aldı. Bu aldığı otomobil ise geçen yedi Ağustos tarihinde gece bir sıralarında park halindeyken yandı. Yangının ardından kaskosu olmayan ve ekstra hiçbir aksesuar takmadığı aracı için firmayla görüşen Müjde, firmadan zararının ödenmesini talep etti. Firma aracı bilirkişinin incelemesine gönderdi ve bilirkişi ön kaput açma telindeki üç kablodan yangının çıktığını tespit edip o telin de araca sonradan takılmış olduğunu belirtti. Otomotiv mühendisi Yunus Müjde, aynı marka ve model bayideki diğer araçları da inceleyip fotoğraf çekerek o teldeki kabloların orijinal olduğunu belirledi. Firma yetkilileriyle görüşen Yunus Müjde, yüz yetmiş bin lira değerindeki aracına teklif edilen yüz otuz bin liralık tazminatı kabul etmedi. Firmayla mahkemelik olan genç adam mağduriyeti giderilmediği için evinin önündeki park alanına, buraya Hyundai marka araçlar park edemez, yazılı afiş astı. Yoldan geçen vatandaşlar afişi görüp fotoğrafını çekerek sosyal medyaya attı ve fotoğraf binlerce kez beğenildi. Çevre esnafı ise yazıyı görüp duran her kişiye dert anlatmaktan yoruldu.